Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte portakal yapacağız. Bakın şimdi malzemelerimi anlatıyorum. Bir tane piritim var. Bir tane kalemim var. Bir tane daha kalemim var. Bir tane kalem açacağım var. Makasım var. Sonra bunlar neydi?
Maket bıçağı.
Maket bıçağım var. Portakal için malzemelerimiz beyaz kağıt, turuncu kağıt üç tane, bir tane mavi, bir tane beyaz, yeşil, beyaz, siyah.
Turuncu, yeşil, beyaz. Beren, biz bu portakalı niye yapacağız?
Çünkü arkadaşlar
Verecek anneciğim.
biz bu hafta yerli malı haftası yapıyoruz.
Evet.
O yüzden biz de öğretmen de demiş ki yerli malı haftası olduğu için biz de bir tane portakal günü yapalım ya da meyve günü yapalım demiş.
Meyve günü yapalım. Herkes bir tane meyve olsun gelsin demiş, değil mi?
Öğretmen beni de portakal seçmiş.
Evet, Beren şimdi arkadaşlar birazdan burada bizim kağıtlarımız var.
Mesela çilek de var.
Evet, diğer arkadaşlar çilek olan var, ıspanak olan var. Değil mi? Ben üzüm olan var.
Arkadaşlar şunun bir tane değişikliği var. Göstereyim mi? Bakın şimdi. Da bir koyduk. Gördünüz mü? Yeni uç çıktı.
Evet, şimdi arkadaşlar burada bizim malzemelerimiz var. Biz birazdan Beren'le portakal yapmaya başlayacağız.
Anne biz de böyle bir kalem alalım mı?
Tüm malzemelerimiz burada hazır.
Hayır hayır ben.
Hazır mısın Beren?
Evet.
Bakın arkadaşlar biz şimdi portakal şeklimizi çıkarmaya başladık. Birazdan Beren portakal kızı olacak.
Kötü. Anne boyamayı beraber yapalım mı?
Boyama yapmayacağız. Üzerine ilişki kağıtları yapıştıracağız.
Hı. Arkadaşlar bakın bunları da yaptık.
Şekillerimizi belirledik. Şimdi bu şekillerimizi keseceğiz. Değil mi Berencim?
Şimdi keseceğiz. Makas. Şuraya kesebilir miyim?
Onu anne maket bıçağıyla kesecek dayın anneciğim.
Dayı sen kes, ben de bununla keseyim.
Bakın arkadaşlar portakal şeklimizin yuvarlağını çıkardık. Mukavva kullandık. Şimdi bu mukavvaları kartonla kapatacağız, kaplayacağız.
Anne bana.
Hmm.
Anne.
Anneciğim söyle.
Niye sessizsin?
Ortada doğru yap, ortaya doğru yap da ortada senin için sana doğru çok gitmiyor.
Neymiş güzelmiş. Anne, anne.
Burada portakal yapıyoruz biz.
Anne.
Hı.
Anne.
Bunu bu şekilde.
Arkadaşlar bakın bunu şimdi yapıştıracağım.
Bunu bu şekilde kapladık arkadaşlar beyazla.
Şimdi yapıştırıcıyı ben yapacağım.
Şimdi üzerine bunu yapıştıracağız. Evet, hadi sür anneciğim, her tarafını yapıştırıcı sürebilirsin. Şimdi biraz şu turuncu yerlere de şöyle hep komple yap anneciğim.
Evet, şimdi arkadaşlar portakalımızın gözlerini de yapıyoruz. Beren bir yandan da ne yapıyorsun Beren?
Kilidi sürüyorum.
Evet, portakalımızın turuncusunu yapıştırmak için Beren piriti bol bol sür anneciğim, tamam mı? Her tarafına bol bol sür. Bir yandan da buradan portakallarımızın gözlerini yapmaya devam ediyoruz. Çok merak ediyorum Beren, acaba nasıl bir şey olacak?
Hı hı.
Sen de merak ediyor musun?
Çok merak ediyorum.
Hızlı bir şekilde portakalımızı yapmaya devam ediyoruz. Gözlerimiz hazır oluyor. Bakın çok güzel değil mi? Biz bilmiyoruz. Portakalı soydum, başucuma koydum. Ben bir yalan uydurdum. Duma duma dum. Kırmızı mum. Dolapta pekmez, yala yala bitmez.
Yala yenmez.
Ayşecik,
Fatmacık,
Ayşecik, sen bu oyundan çık.
Fatmacık. Bu oyundan çık.
Kirli çocuk.
Kirli çocuk, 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 çocuk. Ben bileyim.
Bak gördün mü? Ortada siyah, çok güzel oldu.
Oldu.
Yeşil gözler. Bak Beren dayın siyah da yaptı. Çok eğlenceli oldu bence.
Erişim
Bu gözler çok güzel oldu.
Evet.
Birazdan güzel bir de ağız yaparız Beren.
Ben bıyık, kendime bıyık yapıyorum.
Süper olur. Hı hı.
Anne çok güzel.
Portakalımızın dişleri, dili, gözü. Arkadaşlar şimdi provamızı yapıyoruz. Bakın. Bu gülen portakal Beren'in ön yüzüne gelecek.
Dayı peki bunun şey askıları ben nasıl yapacağım?
Bu, bu da arkaya gelecek.
Baban yapacak.
Evet.
Kelepçek yaprak gibi duruyor.
Yapraklarımızı da yaptık arkadaşlar. Gördünüz mü?
Hadi gel.
Portakalımızın yaprakları da hazır. Birazdan saplarını da yapacağız. Sapını da yapalım. Sapını da böyle yapalım. Çok güzel portakalımız hazır olacak. Ne kadar güzel oldu.
Şuna mı?
Şimdi birazdan burada sap yapacağız.
Atacağım. İp yapın.
Beren'in üstüne göre oluyor.
Turuncu ip yok mu?
Şimdi biz Beren'e ne yapıyoruz biliyor musunuz? Beren'e bandana yapacağız. Bu da bandanamızın yaprakları. Portakalımız burada. Son hızla devam ediyoruz. Merak ediyorsunuz değil mi? Neler olacak? Ben de çok merak ediyorum. Bunları da böyle buraya koyacağız. Bunu da böyle koyacağız. Beren'e çok güzel portakallı bandana yapacağım.
Portakalımız hazır.
Evet. Dün başlamış olduğumuz portakalımızı dün biz gece bayağı uğraştık Beren'le ve bitirdik.
Evet.
Bakın arkadaşlar, bakın.
Bakın bakın.
Bu portakalımız. Bunlar askı kısmı arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bu arka kısmı. Ve bu da Beren'in tacı.
Şapkası. Tacı.
Çok güzel olmamış mı? Bence takım olmuş sizce.
Arkadaşlar bakın bunun gözüne. <laughs>
Beren'cim şunu giyeceğiz ilk başta. Dur ben şöyle aşağı ineyim. Dur dur gel gel gel. Geçiriyoruz şimdi. Geçir Beren, geçir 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 geçir.
Küçük.
Geçir kafandan. Hmm. Bu da. Şöyle geç karşıya, geç karşıya.
Çöp.
Şapkamız. Şöyle saçlarımızı Beren'i şöyle çıkaralım arkadaşlar. Hı. Şunu da böyle indirelim. Kız. Bakın bakın bakın. Beren'in portakal kostümü nasıl olmuş? Bence çok güzel oldu. Siz de beğendiniz mi?
Evet.
Çok güzel oldun Beren. Beren bu hafta bu kostümle yerli malı haftası kullanacak.
Yerli malı.
Hadi Beren portakal manini de söyle.
Hmm, portakal neydi? Portakal sulu sulu, içi vitamin dolu. Adana kazan dört yol, git ağaçtan ye bol bol.
Bir daha sesli bir şekilde.
Portakal sulu sulu, içi vitamin dolu. Adana kazan dört yol, git ağaçtan ye bol bol.
Aferin Beren'e. Manimiz de hazır olduğuna göre okula gidebiliriz.
Ve şimdi sıra portakalda. Buyurun Portakal Hanım.
Portakal suyu.
Bir, iki, üç.
Portakal sulu sulu, içi vitamin dolu. Adana kazan dört yol, git ağaçtan ye bol bol.
Yemez olur muyuz? Lezzetli lezzetli yeriz. Alkışlıyoruz arkadaşımızı.